Lewn Bane'le kafa kafaya şu an smoke girerse ace gelecek ve ace geldi. Lewn'den biri ace geliyor. Bu çocuk neler yapıyor? Lewn inanılmaz sıcak bugün. Bu görüntüler az önce oynanan eSports World Cup'ın düzenlediği Valorant turnuvasından geliyor. Turnuvadaki tek temsilcimiz B B L, önce Sentinels'ı ardından da D R X'i devirerek playoff'lara kalmaya hak kazandı. Son Masters şampiyonu Paper Rex, Fnatic, Gen G gibi dünyanın en üst düzey takımlarının katıldığı turnuvada böyle bir başarı beni inanılmaz mutlu etti. E M E A elemelerinde önce Karmine Corp'u, daha sonrasında Team Liquid'i eleyip tarihindeki en prestijli turnuvaya katılan B B L, iyi oyununu, yükselişini sürdürerek önce Sentinels'ı on dört on iki, ardından D R X'i Best of üç oynanan maçta iki sıfır yenerek son sekiz takım arasına adını yazdırdı. Lewn'in inanılmaz performansını da övmeden geçmemek gerekiyor. Best of bir şeklinde oynanan Sentinels maçında otuz bir kill bırakarak Zekken'a adeta diff attı. D R X maçında da el sıcaklığını sürdürdü. İki map'te toplamda kırk iki kill, on üç entry alarak takımını galibiyete getiren en önemli faktörlerden oldu. Tabii sadece Lewn değil, tüm takım çok iyi oynadı. Sociable, Lewn'e en büyük kill desteğini veren oyuncumuzdu. Jamppi'nin verdiği kollar, Profek ve Magnum'u oyuna beklendiği anda müdahale etmesi harikaydı gerçekten. Bu arada beşinci yıl forması ne abi böyle? Formaya hayran kalmamak elde değil, tasarımcısının ellerine sağlık. B B L artık tam anlamıyla takım olmuş. Ben de dünyanın en iyi takımlarındanım diyor, haberiniz olsun. Peki bu eSports World Cup olarak adlandırılan organizasyon nedir? Hemen kısaca bahsedelim. Tam yedi hafta sürecek bu organizasyonda her hafta farklı oyunların turnuvaları düzenleniyor. yirmi dokuz oyunun en iyi takımları ve en iyi oyuncuları mücadele ediyor. Toplamda yetmiş milyon dolardan fazla ödül havuzuna sahip bir organizasyondan bahsediyorum. Muhteşem gösteriler, All-Star Show maçları, ünlü isimlerin, sanatçıların, ikonik isimlerin katılımlarıyla harika bir görsel şölen oluşturuluyor. Peki işin Valorant kısmında işler nasıl ilerleyecek derseniz, Riyad'da düzenlenen ve bir milyon iki yüz elli bin dolar ödül havuzuna sahip turnuva on bir Temmuz'da oynanacak playoff karşılaşmalarıyla tamamlanacak ve espor Valorant Dünya Kupası sahibini bulacak. Peki sizce bu kupayı B B L'in ellerinde görebilir miyiz?